YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere alışılmışın dışında harika bir pişi tarifim olacak. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi, beğeni tuşuna basmanızı ve kanalıma abone olmanızı önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle derin bir kasenin içerisine 3 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı toz maya ekliyorum. Dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 pakette kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Kuru malzemeleri tamamen karıştırdıktan sonra üzerine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Ve 1 adet de orta boy yumurta ekliyorum. Ve daha sonra ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Ve hamuru şöyle bir toparladım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı güzel bir hamur elde ettim. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi hamuru ne kadar fazla yoğurursanız o kadar güzel ve kıvamlı olacaktır. Ve hamuru tezgaha alarak da 2-3 dakika boyunca tezgahta da yoğurmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel, ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Ve daha sonra hazırladığım hamuru streç filme sarıyorum. Strece sarmamızın sebebi hamurun çok fazla kabarmasını istemiyorum. Bu nedenle streç filmi mutlaka sarın. Ve yoğurduğum kaseyi alıyorum. Üzerine cam kapak kapatıyorum. Bu şekilde 30-35 dakika içerisinde mayalanıyor. Streç film sarmasaydım daha fazla kabaracaktı. Çok fazla kabarmasını istemediğim için bu işlemi yaptım. Ve streç filmden ayırdığım hamuru tezgaha alıyorum. Hafiften un serperek 1-2 dakika boyunca tezgahta da tekrardan bu şekilde yoğuruyorum. Hamurun gazını almam lazım. Aksi takdirde pişilerimiz maya kokabilir. Hamurun üzerine az bir şekilde un serpiyorum. Daha sonra merdane yardımıyla çok ince ya da çok kalın olmayacak şekilde hamura kare bir form veriyorum.
Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Ya da konu ile ilgili bir bilginiz, tecrübeniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hamuru yeterince büyüttükten sonra iki parmak genişliğinde hamuru kesici bir alette kesiyorum. Çok ince veya çok kalın kesmemeye dikkat edin. İki parmak kalınlıkta olması yeterli olacaktır. Ve kestiğim hamuru tam ortasından dikine bir şekilde kesiyorum. Ve kestiğim hamurların üzerine ince bir şiş, tahta bir şiş yardımı ile bu şekilde şekiller veriyorum. Siz dilerseniz bu aşamada ince bir pipet ya da herhangi bir şey de kullanabilirsiniz. Ve daha sonra elimi hafif ıslatarak bu şekilde hamurların üzerine nemlendiriyorum. Çünkü hamurları birbirine yapıştıracağımız için biraz nemli olması gerekiyor. Ve daha sonra ilk parçayı alıyorum. Hemen diğer parçanın üzerine koyuyorum. Ve diğerini de aynı şekilde alıyorum. Diğerinin üzerine koyuyorum. Bu şekilde iki katlı çok güzel görünümlü pişiler elde etmiş oluyoruz. Ve bütün pişileri hazırladım. Tekrardan çubukla üzerinden geçiyorum. Hafiften hamuru elime alıyorum. Kenarlarını bu şekilde kapatıyorum. Elime alınca da hafif hafif hamuru uzatıyorum. Çok fazla uzatmayın. Hafif uzatmanız yeterli olacaktır. Ve pişilere istediğim şekli verdikten sonra üzerine tekrardan bir streç film kapatıyorum. Bu şekilde bir 10-15 dakika boyunca pişileri dinlendireceğim. Ve pişilerin üzerine bir örtü kapatıyorum. Bu şekilde 10-15 dakika boyunca bekletiyorum. Bu şekilde yaptığınızda pişileriniz daha güzel kabaracaktır. Ve gördüğünüz gibi 15 dakikanın sonunda pişiler biraz daha mayalandı. Ve tekrardan daha güzel bir görüntü olması açısından bir kez daha çubukla üzerinden geçiyorum. Ve tavayı ocağa almıştım. Yağı incene kızdırdım. Hazırlamış olduğum pişileri yağın içerisine ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde balon gibi kabarıyor, iki katına ulaşıyor.
Hem görüntüsü hem tadı muhteşem. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Ocağımın orta gözünde orta ateşte kızartıyorum pişileri. Yüksek ateşte kızartmayın, kuruyabilir, yanabilir. Çok kısık ateşte de kızartmayın, yağ çeker. Ocağınızın orta gözünde orta ateşte pişirmeniz yeterli olacaktır. Ve nar gibi kızardı. Hemen pişileri uygun bir servis tabağına alıyorum. İkinci postayı da aynı şekilde kızarttım. Ve artık pişilerim hazır. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şimdi sizlere yakından pişilerin kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Şu an çok sıcak, elim yanıyor ama sizlere göstermem lazım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, pofuduk pofuduk pişiler elde ettik. Sizler de normal klasik pişilerden sıkıldıysanız bu tarifim tam sizlere göre. İçerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Çok güzel bir şekilde pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bu şekilde yaptığınızda servis yapması da çok kolay oluyor. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Sizler bu güzel pişilerimin dokusuna, kıvamına bakarken ben de sizlere veda edeyim. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.